Evet, çocuklara şimdi kaç.
Happy birthday to you.
<laughs>
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Şey rüzgardan da yanmayabilir burada.
Happy birthday, wow, wow.
Geç şu iç tarafta istersen yak. İç tarafta çünkü şey olmayabilir.
A K
Çocukları eğlendirmeye değişik yollar.
Z
Careful Züleyha.
Züleyha yukarı dur.
Tamam.
Ayla korkuyor.
Tamam tamam.
Tamam bebeğim. Züleyha bak yukarı tut. Ayla bak ağlıyor. Korkuyor kızım hadi.
Ya.
Tamam ben sana da vereceğim. Tamam ilk önce Ayla'ya vereceğiz tamam. Züleyha yukarı tut hadi annem. Hadi. Bak bakıyorum ben sana ama Züleyha. Bakıyorum. Bak güzel tut ama. Koktu deme şey kokusu. Bak Ayla.
İyi bak Züleyha.
Ayla sen de al yavaş. Gel.
Gel beraber tutalım gel. Tamam gel ben bakacağım sana gel.
Havuç, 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 havuç,
Gel bakayım gel.
Bak Züleyha.
havuç,
Ay, bak kardeşin korkuyor ama bak korktu kardeşim bak. Tamam Ayla sen uzaktan tut.
havuç, havuç.
Tutacak mı bebeğim? Bak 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 buradan bakalım mı bak. Bak Züleyha bak yakıyor ama. Sen de istiyor musun? Tamam uzak tut o zaman. Tamam senin kucağında onu tutup da vereceksin ancak.
Gel. Gel kızım. Ay here you go.
Uuu, Ayla.
Gel.
Aferin benim kızıma. Züleyha dikkat et.
Dur bir tane daha takayım. Tamam tamam yok bir şey dur. Heh. Gel. Tamam dur ben sana bir tane daha vereyim Züleyha.
Ayla bakayım seninkine. Yukarı kaldır. Züleyha'ya yaklaştırma. Aferin kızıma. Oo, evet.
Tamam dur sana bir tane daha vermek. Dur.
Happy birthday, happy birthday to mommy.
Daha kaldı mı?
Hı hı.
Happy birthday.
Evet.
Oh, mommy.
Bitti mi? Züleyha dikkat et Züleyha. Dur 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 tutayım.
Me, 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 me,
Elinizi tamam bu sefer.
Tamam ben tamam sana da veriyorum bir tane daha.
me.
Evet havuçlarla beraber tutuyorlar çocuklar ellerini yakmasın diye. Gerçi zaten onlar yakmaya yer buluyorlar. <laughs> Yakacak da.
Evet, bugün aydınlık bir gündü. Ayrıyeten daha hava kararmadı tam. Sis var. Çünkü bir iki gün önce burada bunun bayramı gibi bir şey değil mi? Her tarafta ateş falan yakıyorlar akşamları. Gerçi ateş bu sene yasaktı virüs yüzünden ama herkes bahçesinde yaktı. O yüzden bir iki gündür sis var, duman var. Çok aşırı ateş yandığı için. Havai fişekler falan atıyor herkes bahçesinde.
Gel gel. Gel. Tamam sonra sonra gel.
Biz de ancak böyle havai fişek yerine.
No, it's okay. Gel beraber.
Tamam Ayla, tut kızım sen.
Tamam beraber.
Tamam, aldın mı? Züleyha. Dikkat et.
Yani tahtaya koyma, kaldır. Kaldır, yanabilir ama yer. Kaldır.
Tamam, oraya git.
Gel.
Züleyha dikkat et.
Gel ben koyayım. Round and round and round.
Ben gideceğim.
Tamam, yukarı kaldır. Züleyha dikkat et. Züleyha şunun birisini yakacaksın kızım. Tamam. Bitti. Ayla'nınki de bitmek üzere. Züleyha nereye tırmanıyorsun kızım?
Tamam tamam.
No, ben çıkacağım.
Gel. Dur.
Ayla öbür tarafa götür.
Bu tarafa. Heh.
Şuraya götür Ayla. Götür, içeri götür kızım hadi.
Tamam gelmiyor gelmiyor. Bitti Züleyha.
Züleyha bu tarafa geç. Züleyha korkutuyorsun kardeşini.
Ben çakmak daha sonra.
Tamam mı Ayla? Ayla bakayım göster.
Mi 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 mi.
<laughs> Bitti, bitti mi?
Tamam gel bak.
<laughs> Ayla.
Son bir tane kaldı. Gel. Gel. Evet.
O benim.
Tamam sana da getireceğim bir tane daha.
Bir tane daha mı? Bir tane daha mı? Two more kaldı mı?
Bir tane kaldı.
Daha var mı orada?
Ayla bekliyor musun? Bir tane daha yakacak mı?
Yes! Ama bitti.
Bitti mi? Dur şuradan hem bakalım ayrıyeten. Evet. Sokaklar boş.
Wow.
Yarın hava buzlu olacak belli bu akşamdan. Şurası merkezin, yani merkez sayılır.
Evet.
Lizin.
Getiriyorum.
Yaktınız mı? Ayla. Dur geçeyim Ayla bir saniye kızım.
Dur. Avucuna koyalım. Dur bekle.
Ay çamaşıra dikkat et.
Tamam tamam.
<laughs> Hala yakacaksın bizi.
Ayla. Dur. Gel Zeyhan. Hı. Aileye tutma. Aileyi tutma. Aileyi tutma. Bak sevmiyor. Dur yukarı tut Zeyhan.
Tamam tamam dur dur tamam böyle tut.
Yukarı tut.
Ha, böyle tut. Ha, tamam. Tamam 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 korkma.
Zeyhan nereye?
Hala öbür tarafa tut. Tamam ben aradayım tamam.
Bu tarafa tut.
Korkma tamam.
Zeyhan bırakma.
Evet sonbahardan kalan bir gün. Güzel bir gün. Evet bitmek üzere son çubuğumuz. Son çubuklar değil mi bunlar da?
Evet.
Tamam yok ben buradayım hala merak etme. <laughs> Süleyha beni mi yakıyorsun?
Nereye yaktın?
Yok tamam korkma kızım ben buradayım. Bitti mi Züleyha?
Tamam geliyorum. Bekle Ayla.
Evet dur bakayım şöyle. Etraf. Bakalım.
Dur. Hı hı.
Evet arkadaşlar bu kadar şeylerimiz bitti. Çocuklarla. Tamam. Züleyha bittik değil mi? Tamam şimdi kapatıyoruz. Hayırlı akşamlar arkadaşlar, görüşmek üzere.
Hayır bitmedi.